Balıkesir'de başladığı Sentrum projesini İzmir'in tarihi Birgi köyünde sürdürecek. Projeyle birlikte tarihi köyde enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji uygulamaları hayata geçirilecek. Birgi, dört mevsim turizmin sürdüğü yeşil bir destinasyon haline getirilecek.
Sentrum, yani Sürdürülebilir Enerji Temelli Turizm Uygulama Merkezi çalışmalarına İzmir'de devam ediyor. İlk olarak Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde hayata geçirilen projenin ikinci durağı İzmir'in tarihi Birgi Köyü oldu. Öncelikli olarak turizmin dört mevsime yayılmasını hedefleyen projenin tanıtım etkinliği Tarihi Çakırağa Konağı'nda yapıldı.
Bu kurduğumuz bir daha iyi bir gelecek platformu içerisinde önce Küçükköy'de başladık. Ayvalık'ta iki bin yirmi bir Haziran'da. Biz böyle bir inisiyatifle başlayıp önce bir hayalle daha sonra on sekiz ay içerisinde katkılarını gördük. Özellikle sosyal etkisi bir lira harcadığımızdan bir nokta üç lira geri geldi ki bu herhangi bir yatırımın üç yıl içerisinde geri dönmesi demek ki ortalama iyi bir yatırım beş ila yedi yıl arasında.
Sürdürülebilir turizmi destekleyen projenin hedeflerinden biri de Birgi Köyü'nde toplum temelli sosyoekonomik kalkınmaya katkı sunmak.
Türkiye'nin sürdürülebilir destinasyon sertifikası sayısında da dünyada lider olması e, hedefini taşıyoruz. Sürdürülebilir turizmi odağına alan Sentrum projesindeki çalışmalar ülkemizin yeşil dönüşümüne büyük katkı sağlayacak ve dünyada bir iyi uygulama, best case olarak e, yerini alacak.
Enerjisa Enerji, Sabancı Üniversitesi, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın işbirliğiyle başlayan projenin ikinci bölümüne Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı da destek veriyor.
Tourism is a huge part of the global economy.
Turizmden geçimini sağlayan bölge halkına sosyal ve ekonomik fayda sağlıyoruz. Doğayı koruyan ve değer veren daha yeşil, daha sürdürülebilir modeller geliştirmek hayati önem taşıyor.
It's for, for sustain themselves.
Sentrum'la yerel kalkınmanın destekleneceği İzmir'in Birgi Köyü, kültürel ve doğal değerlerin korunduğu, enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji uygulamalarıyla turizmin dört mevsime yayıldığı bir yer haline gelecek. Akıllı rotalarla ziyaretçilerin seyahat deneyimlerini kişiselleştirebilecekleri yeşil bir destinasyon olacak.